Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir durum değerlendirmesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz dün MA100'e kadar bir düşüş gelebilir diye anlattık ve hedefimiz geldi. Şimdi tutunduğunu görüyoruz. Sabahki videomda da şöyle bir detay paylaştım size. Tutunup tutunmayacağını nasıl anlarız? Trend çizgilerimizi açmıştık. Bakın oraya geleyim hemen. Orada son durum nedir? Bilerek 4 saat kapanışı bekledim. Yani biz şöyle diyeyim. 4 saatlik kapanışı güzel yerde yaptık arkadaşlar. Şöyle 4 saatlik grafiği alayım. Kırmızı düşen çizgimiz vardı biliyorsunuz. Oranın da altındayız. Üzerinde 4 saat kapatırsa toparlanma görürüz diye söyledik. Ve şu an üzerinde 4 saat kapanış geldi. Yani hem MA100'den destek aldık hem de bu kırmızı çizgi üzerinde kapattık. Şimdi dalga dalga gideceğini düşünüyorum. Geri çekilmeler normaldir. Nerenin altı tehlikeli? 47.800 altında 4 saat kapatmadıkça şimdilik bir tepki yükselişi bekliyorum. Şimdi bir tek bunlar da değil tabii ki. Şöyle kesişen çizgilerimiz var biliyorsunuz. Golden Ratio, Fibonacci. Bakın çizgiler kesişti. İşte ayı piyasası teyidi geldi vesaire. Ve ne oldu arkadaşlar? Düşüş tam o çizgilere kadar geldi. Buradan da bir tepki yükselişi görüyoruz. Bakın. Şimdi potansiyel hedef ne olabilir Bitcoin'da? Şöyle göstereyim. Tekrardan hareketli ortalamaları açayım. Video çok kısa olacak. Acil bilgilendirmem lazım. Yani teknik olarak kırdığımız MA55'i retest için tekrar yükselebilir. Atıyorum 54.000 dolar seviyelerine gidebilir. Daha önce de dirençlerimiz var. Onlara geleyim. Hepsi potansiyel satış yerleridir. Mesela ilki 51.383. Ora aşılırsa 52.600 ve daha sonra dediğim gibi arkadaşlar 54.000 dolarlar hedef olabilir. Yani dileyen alımını yapar, dileyen nakitte bekler. Yani şöyle diyeyim, ben kendim direktmen Bitcoin aldım. Altcoin'ler şu an nasıl diyeyim, biraz stresli buluyorum bu sıralar. Hani Bitcoin'de bir vurkaç yapmak için aldım ben. Bekliyorum arkadaşlar. Dileyen alır, dileyen satar. Altcoin'ler de birlikte hareket edebilir. Örnek vereyim, Ethereum'u bir açalım hemen. Şöyle Ethereum. O ne yapıyor? Birlikte tepki, bakın şarjım da bitti, %5 kalmış. O ne yapıyor? Bitcoin'le paralel gittiğini görüyoruz. Yani dileyen Ethereum'e de yatırım yapabilir yani. Bitcoin'de hani tepki yükselişi bitince karını alır çıkar, örnek vereyim. Belki de direnci kırar, yoluna devam eder. Duruma göre değerlendirirsiniz. Neticede ben bir alım yaptım. Duyurmak istedim. Stop seviyesinde verdim. Desteğin altında 4 saat kapatırsa ben nakite geçerim. Şimdiden diyeyim bunu. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.